وأنزل من السماء.
Ben Türk'üm dedi. Türk esir olmaz. Ben Türk'üm. Türk devletsiz olmaz. Ben Türk'üm. Türk vatansız olmaz. Ben Türk'üm. Türk bayraksız olmaz. Ben Türk'üm. Türk ezansız olmaz kardeşlerim. Ben Türk'üm. Türk zürriyetsiz olmaz. Diyecek misiniz demişti. Evet, biz diyoruz. Türk zürriyetsiz olmaz. Biz asil bir milletiz.
Değerli Silivrili dostlarımız, malum önümüzde 14 Mayıs'ta sandığa gideceğiz. Bu sandıkta iki tane oy kullanacağız. Bunlardan bir tanesi Cumhurbaşkanlığı seçimi için kullanacağımız oy. Malum Büyük Birlik Partisi Cumhur İttifakı'nın bir üyesi. Dolayısıyla hem Cumhur İttifakı'nın hem de Büyük Birlik Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Sizlere çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Size layık olabiliyorsak ne mutlu bize. Daha da güzel şeyler yapacağımızdan emin olun. Hepinizin desteğini bekliyorum.
Sinan Bey merhaba.
Merhabalar.
Şimdi seçime son bir hafta kaldı. Sizden genel bir değerlendirme rica edelim.
Vallahi Silivri'de yaptıklarımız var. İnsanlar biliyor. Bizi de tanıyanlardan referansını da alsınlar. Bize desteğini versinler. Biz yaptıklarımız, yapacaklarımızın da teminatı olsun. Bütün Silivrili kardeşlerime, hemşerilerime, bütün herkesten destek bekliyorum. Kahvaltı programıma da katılanlardan çok çok teşekkür ediyorum. Allah herkesten razı olsun. Desteğini verenden vermeyenden.
Teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.